Hepinize selam dostlarım. Bugün sizlerle birlikte yeni videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar normal Brawl Stars'tayız. Nulls Brawl'da değiliz bu sefer. Bugün sizlere yeni gelen bu SpongeBob, yani Sünger Bob'un güncellemesiyle hangi modlarda ne oynayacağınızı göstereceğim. Aslında bu bir rehber videosu gibi bir şey olacak. Tabi geldiği iki gün falan oluyor ama ben yeni çekiyorum videoyu. Arkadaşlar her geldiğinizde bakın burada şu kenarda bakın yengeç restoranı diye bir şey var. Üstünde para yazıyor. Ben daha önceden oynadığım ve para biriktirdiğim için böyle çıkıyor. Ondan sonra bakın buradaki iki tane teklifi aldım. İki günde bir yeni teklifler geliyor ve galiba iki günde yeni bir bir süper fırsat geliyor buraya böyle. Benim bildiğim o kadar yani. Burada da e, nasıl nasıl söylesem bakın ben de böyle ikinci seviye e, durun. Hatta size açıklamasını göstereyim. Direkt anlatmayayım. Bakın arkadaşlar buraya geliyoruz. Şimdi okuyalım. Kısa bir bekleme süresinden sonra temel saldırılara gökten bir ananas düşer, düşmesini sağlar. Bu ananas düştüğü yere hasar verir ve hasar veren bir alan oluşturur. Yani diyor ki mesela Dynamike'la bir bomba attınız. Ondan sonra iki üç saniye sonra da ananas düşüyor bu tepeden. Bayağı da bir hasar veriyor. Ben bunu güç yemeğinden ikinci seviyesini çıkarmışım. Bu güç yemekleri de buna yarıyor yani. Şimdi arkadaşlar önemli olan bu ıı, tekliflerden yani nasıl para kazanılacağı. Arkadaşlar buraya geliyoruz ya. Ben de şu anda para işareti yok. Size sadece hangi modlarda nasıl bir şey olacağını göstereceğim. Ee, bakın. Şimdi üçlü hesaplaşma var. Normalde tek hesaplaşma ya da çift hesaplaşma olur. Bunlar bu iki şey güncellemeye özel, etkinliğe özel geldi bu arada. Üçlü hesaplaşmada ne alınır biliyor musunuz? Ya Edgar alacaksınız. Şu anda benim ana hesabımda Edgar yok. Ya da Dynamike alacaksınız. Ben Dynamike alacağım. Atıcı bir karakter almanız gerekiyor. Dynamike gel bakayım buraya. Hem bu arada bunun da şey güç yemeğini göstermiş olurum. Ama bence ka- kaçıcı karakter alın. Eğer arkadaş arkadaşlarınızla oynarsan oynarsanız bir Edgar, bir Dynamike, bir de adı nedir? Mico alsın. Aynen. Bu, bu <laughs> birazcık değişik olacak ama Mico tüm yükleri çalar. Edgar oğlum bunlar ne? Heh, hareket etti. Bak gördünüz mü? Bak bir şey düşüyor. Bakın. İzleyin. Bak yukarıdan ananas düşüyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu arada abi yeni bir şey gelmiş ha. Güzelmiş sprey. Hop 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 hop. Bakın gördünüz mü? Uzaktan çok güzel bir şekilde at atak yapabiliyoruz arkadaşlar. Şu andan dört yük olduk bile. Şöyle ben şuraya hemen attım. Hop abi yapamadık. Abi bir var, hayır. Bir öldürecek, hayır. Allah seni. Tamam aldık arkadaşlar. Abi keşke geri dönseydi ya. Şunu da öldürürsek iyi olacak. Doğmadan Allah bir arkadaşı doğdu. Allah direkt bir yere şey kalktı galiba bunun. Bak aşağıda da Dynamike var, çok sorun. Bu eli kazanamayabilirim. Abi kaçın. Abi gözünüzü seveyim kaçın. Dur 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 dur. Dur abi kaç. Ben kaçıyorum abi.
Kaçıyorum, aynen kaçtım. Arkadaşlar şuraya pusalım hemen, bakın gördüğünüz gibi. Buraya pusacağız arkadaşlar. üç hesaplaşma olduğu için birazcık zor oluyor kusur. Abi. Aman. Aman. Aman aman aman. Uh, aldık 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 aldık. <laughs> Oğlum çok sorun çok sorun. Hayır git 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 gelme Şeli. Arkadaşlar çok sorun şu anda. Abi git gelme. Gelme döverim bak. <laughs> Oğlum çok fena bir maç dönüyor ya. Allah. Ah aldık tamam. Hop hop aldık. Ah be abi keşke orada dursaydı. Dur aman diyeyim aman diyeyim. Aldım aldım aldım. Kaç kaç kaç. Allah kahretsin geliyor. Tamam saklandım arkadaşlar. İnşallah görmemiştir kimse burada olduğumu. Abi yanlışlıkla atak düğmesine dokundu. <laughs> Tamam tamam. Şu anda burada hiç kimse olduğumu bilmiyor. Harika. Oo, doğ çabuk. Tamam tamam doğduk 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 doğduk. Oğlum çok ya üçlü hesaplaşmaya bence girmeyin o kadar. Sadece para üstünde oluyor. Ben oynadığım için şu anda üstünde para. Oo. Oh my god. Oh. What? <laughs> Oğlum adam orada pusmuş ya. Hop abi. Hop. Boom. Patladı evet arkadaşlar, aldık gördüğünüz gibi. Birazcık çok değişik bir maç oldu. dört kişi almışım, hadi bakalım, en çok hasarı almışım bu arada. Arkadaşlar para işareti olanlar da o bu arada görev tamamladık. Şu şu anda gösterdiğim yerde para işareti kazanıyor. İlk kazanma bonusu diye yüz para geliyor. Bunu kusura bakmayın videoda gösteremiyorum. Çünkü tüm maçları oynadım derken bundan bir şey yani. Açalım bakalım. Ne gelir? Destansı belki bir süper ender karakter gelir mi? Gelmedi. <laughs> Tamam arkadaşlar. Dediğim gibi üçlü hesaplaşmada ya Edgar ya da Dynamike alın bence. Deniz anası avına geldik. Arkadaşlar bunu ben ana hesabımdan göstermek istiyorum. Pro oyuncu Alp'e geçelim hadi bakalım. Bu arada hesabım eski olduğu için böyle kusura bakmayın. Bu ne la böyle? Eşiğe ulaşıldı mı? Bu ne? <laughs> Oğlum kulüp zaferi, oha bayağı gitmişiz ha. Yani ilk şeyi almışız gerçi de. Arkadaşlar burada da ilk önce burayı göstereyim. Burada da e, grup zaferi var. Burada beş bin değil mi? Aynen bu elli bin mi lan? beş bin evet. O kadar fazla sıfır var ki. beş binde e, bir on elmas, on binde bir elmas, yirmi binde bir elmas, e, otuz binde bir elmas ve kırk binde bu El Primo kostümü. Gerçekten çok güzel bir kostüm ve ender bir kostüm. Almaya çalışın. Birazcık çakallık yap, bir gruba da katılabilirsiniz. Şuradan hemen ben e, ücretsiz nereden alacağız? Ha bak burada da bakın şimdi. Anam dur ne oluyor lan? <laughs> Bir şey oldu. Şimdi dükkana giriyoruz. Dükkana girdikten sonra günlük ücretsiz bonus diyor. Arkadaşlar ilk gün yengeç parası olarak bin veriyor. Ondan sonra yüz, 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 yüz veriyor. Arada sırada bir beş yüz veriyor ama yani yüz daha çok veriyor.
Ondan sonra arkadaşlar geldik. Şimdi deniz anası hava. Zaten ben en son deniz anası hava oynamışım arkadaşlar. Ama burada bir dakika yeni bir şey. Bak. Yani şu anda burada gösterebileceğim ilk şey ana hesabımda olduğu gibi bakın. Yeni fırsat diyor. Bunlar genellikle uçuk fiyatlı oluyor. Aynen sekiz bin. Bakın bizim için yeni fırsat. Bak burada mega fırsat ve yeni teklifler. Bunlar önemli. Süper fırsat var. Mega teklifte ne varmış? Yani o kadar da iyi bir teklif yokmuş şimdi. Ee, süper fırsat ve aynen. Hatta isterseniz sizinle birlikte şu güç yemeğini bir satın alalım ve artık bunun mantığını size göstereyim. Bakın buradan satın alıyoruz, tamam mı? Açtık güç yemeğini ve bakın ne çıktı, ikinci seviye çıktı. Oo, bende bu varmış. Bakın savaşçının etrafında iki yengeç burger döner. Bu bir yengeç burger yok olduğunda kısa bir süreliğine daha fazla hasar alanı hızlı hareket eder. Yani bu. Bu mantığa yarıyor. sekiz yüz elli paramız var bu arada. Ee, şunu da alalım. Videoda vallahi her şeyi alıyorum arkadaşlar. Çam bucket. Bunu bilmiyorum. Bu ne? Hmm. Tamam. Da siz okumuşsunuzdur. Dur dur okuyayım, ben okumayayım hiç. Gördüğünüz gibi bayağı iyi. beş yüz X P katlayıcı da alıyoruz. Ama yani bence o fırsat alınır mı alınmaz. Heh. Bak dediğim olay şu. Bak şurada var ya bu yengeç paraları. Bu, bu modları oynayarak para kazanabiliyorsunuz. Her oynadığınızda yüz para kazanıyoruz. İsterseniz hemen bir deniz anası avına girelim. Arkadaşlar burada benim size önerim bence e, Miko ya da ne alın biliyor musunuz? Mortis. Ama bence Miko alın. Miko çünkü zıplayabiliyor. Ben Miko'yu alacağım arkadaşlar. İsteyen istediğini alabilir. Bu arada kaybedebiliriz de çünkü kupamız yüksek. on üçüncü kademeyiz. Hadi bakalım. <laughs> Neyse hadi başlayalım. Oh, Allah'ım inşallah bu maçı da kazanacağız. Hadi bakalım. Şimdi geldik. Evet. Zaten bu ikisi özel tur, sadece bu iki özel turları göstereceğim. Hadi bakalım. Direkt zıplayalım şöyle. Şöyle koş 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 koş. Abi bak aldık ya gördüğünüz gibi. Şu anda bu üstteki bar dolunca karnemize yazılacak. Ama şu anda ölürsek yazılmayacak. Hadi gel. Aldım arkadaşlar. altı. Şu anda sıfır. Alacağım abi ben. Allah geliyor. Tamam. Tamam abi al artık. Al artık. Ha bak geldi. Etrafımda hop hop hop. Gördüğünüz gibi aldım bakın. Arkadaşlar iki, yani söylemedim. Karşıdaki takım oyuncusunun canı iki bin altına düşerse eğer e, alın nedir? Tek atabiliyoruz bu etrafımızda dönen şey. Abi öleceğiz dur ya. Abi öldük ya. Böyle bir şey var mı? Deniz on yedi zafer bilmem ne bilmem ne. Tamam arkadaşlar sorun yok. Hemen koşalım abi. Hop hop hop. Bakın gördüğünüz gibi manyak gibi oynuyoruz. Manyak manyak biz manyak Miko'yuz. <laughs> Bu arada yakınlarda da psikopat Miko oynadığım videosu gelecek, haberiniz olsun. Hadi bakalım şöyle bir zıplayalım. Hop gelin bakalım. Gel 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 gel. Şimdi şunlara bir zıplayalım, bir dalalım.
Hop bum. Allah ya abi hiçbir işe yaramadı bu arada, biliyor musunuz? Hop hop, ben manyak mı koyayım, ben manyak mıyım? <laughs> Dediğim gibi bakın böyle alıp kaçacaksınız arkadaşlar. Taktik bu, anladınız mı? Hop. Eğer karşıdaki takım oyuncusunun Allah sağlığı Allah iki binin altına düşerse bu etrafınızdaki o ismi nedir? Yengeç. Aa, bu arada kazandık. Ee, kafasına vuruyor böyle. Ondan sonra ölüyor işte. Bu taktik yani, anladınız. Bakın yüz para geldi, gördünüz mü bilmiyorum. Süper Ender geç abi, hiçbir şey vermiyor. Abi geç. Bakın yüz para geldi. Abi daha gelmedi mi? Ha bak geldi yanda, bakın görüyor musunuz? dört yüz altmış beş param oldu şu anda gördüğünüz gibi. Burada iki tane fırsat aldık zaten, bu kadar uygun bu fiyat var bana göre. Şu anda ikinci seviye oldu bu. Ondan sonra burada da bir tane varmış. Bu da ikinci seviye oldu. Hadi bakalım. O zaman yani taktikler bunlar. Rehber videosuydu arkadaşlar bu. Eğer beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Şu anda otuz bir aboneyiz. Bir otuz ikiye çıkamadık abi ya. Bir elli abone olsak iyi olur. Neyse o zaman bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bay bay.
I'm shuffling.